Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Mert. Bugün sizlerle birlikte geçilemeyen, sinir krizi geçirttiren, bilgisayarı parçalamaya sürükleyen, ondan sonra intihara sebebiyet veren oyunun 1.59 saniyede bitirildiğine şahit olacağız arkadaşlar. Ben ilk dünya 3 birincisini aldım. Yani ilk 3'ü aldım. En sondan başlayacağız. Dünya birincisine doğru gideceğiz arkadaşlar. Ben şok oldum. Yani ben öyle bir oynayış görmedim arkadaşlar. Sizle birlikte şahit olacağız. 2.59'da <clears throat> bitirmiş arkadaşlar. Ya şaka gibi ya. Evet arkadaşlar, izleyelim. Arkadaşlar fark ettiyseniz daha kazandan çıkıyor, saniye gidiyor.
<laughs> No, I don't know.
Yani onu da hesaplamak lazım.
It's too
Ve de arkadaşlar adam tek hamle ya, tek. Yani böyle bir şey yok. Anasını satayım, yuh. Nereden <laughs> nereye atlıyor arkadaşlar? İnsanlar bunu geçebilmek için ömürlerini, adam 15 saat 25 saat oynamış, geçememiş, aşağı düşüyor, kafayı yiyor. Ama arkadaşlar görüyorsunuz adam tek hamle ya, tek. Bir de bu dünya üçüncüsü, düşünün yani, dünya üçüncüsü. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bir de farklı yol kullanıyor arkadaşlar bu. Herkesin bir gidiş yönü farklı. Evet, telden geçiyor. Ana düşüyordu var ya, son anda kurtardı ya. <laughs> Son anda kurtardı. Anam anam anam. Arkadaşlar cidden çok zor ya. O bir mouse'un bir hatası neler sebebiyet vereceğini biliyorsunuz zaten. Oyunu oynayanlar için diyorum. Bu arada oyunun linkini atacağım. Anam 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 anam. En zor kısmı. Evet, yakaladı. Arkadaşlar çok seri gidiyor. Bu serilik vallahi helal olsun. Helal olsun. Helal olsun be. Şu yarasa, ilk oynadığımda şu yarasalar beni korkutmuştu.
I got that.
Lanet olasıca pislikler. Yarasalar. Hatta onun trollünü yapmışlar. Bir gün fırsatım olursa onu da izletirim. Evet. Beyler yine de çok, yani ben dünya birincisini izledim ama yine de çok yavaş gidiyor. Yani o adamı izledikten sonra diyeceksiniz ki yani silin bu oyunu. Zaten adam bitiriyor, siliyor yani. Ciddi anlamda siliyor. Evet. Burayı tutanabilecek. En zor kısmı arkadaşlar. Evet. Evet. Hassas.
We got it.
Evet.
We got the sub 2.
Hop.
We did it.
Yakaladı. Tamam. Bundan sonrasını zaten bitiremezse bir şey demiyorum.
There we go. 156. Fuck yeah.
Burada zor aslında ama yine de evet.
Let's fucking go. Easy peasy.
Lanet olasıca çekiç.
Uninstall time.
Abi oyunun yapımcısı yemin ediyorum hangi akla fikre bu oyunu yaptı çok merak ediyorum ya.
You see this shit? You see this shit?
Şuna bak, kazan içine su dolu kazandı adam.
Shit game?
Elinde çekiç bütün engelleri atlıyor ya. Saçma.
It's time to fucking uninstall.
Evet. Ve de tutuldu arkadaşlar.
Get rid of it.
Oyun çok tutuldu.
It's gone. It's fucking gone.
Evet. Tepeden zıplamadı fark ettiyseniz. Direkt oradan atladı. Bazıları öyle yapıyor. Arkadaşlar fark ettiniz mi? 2.48, 2.50 oldu şu an. Evet. Bitirdi. Diğer taşa atlamadı bile yani. Bitirdi direkt. Arkadaşlar 2.59.04 ile adam bitirdi yani. Helal olsun. Bir şey demiyorum yani. Arkadaşlar şimdi dünya ikincisine geçiyoruz. 2.16.125 saniyesi. Evet arkadaşlar. Adam o altın kazan. Skin değiştirmiş. Evet. Arkadaşlar bu dünya ikincisi. Ona göre bir az bitirmiş. Arkadaşlar burayı çok seri geçiyor bu arkadaş. Yani helal olsun, şuna bak. Otomatik gibi ya. Helal olsun, otomatik. Taramalı tüfek gibi yemin ediyorum. Evet, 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 evet. Evet, evet. Evet arkadaşlar. Dünya üçüncüsünün izlediği yolu izliyor bu da. Evet, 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 evet. Evet. Arkadaşlar bura çok zor ya. Buradan atlaması bir bela. <clears throat> Oha, yuh. Ne ara geldi bu? Gördünüz mü arkadaşlar? Ne ara geldi öyle o? Bir anda 3 hamle attı adam. Dağa taşa geldi ya. Hop, hop, hop. Evet. Arkadaş şu an 1 dakika 10 saniye oldu. Aha, aha. <clears throat> Şapkayı da geri atıyor ya. Arkadaşlar vallahi helal olsun ya. Bir şey demiyorum ben bu adamlara yani. Bu adamlar kaç saatte yaptı çok merak ediyorum. Of, çok riskli atladı. Tek hamlede tuttu. Of! Hareketi gördünüz mü? Bunu ben bir daha izlemek istiyorum abi. Geliyor, geliyor, geliyor. Tek hamle zıplıyor. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi.
Allah helal olsun. Evet geldi. Karlı alana geldi. Arkadaşlar buradan sonra zaten finish it. Evet 1.54, 1.55 saldı kendini. Evet burada zaman kaybetmiş. Keşke orada taşa denk gelseymiş. Belki daha iyi olabilirmiş. Aynen şimdi bitirdi. Kötü olmuş orada ya. O kadar emek arkadaşlar. O kadar gel. O kadar hayat şeyine kadar mücadele et. Adam kafayı, onda bile kafayı yemiştir bence yani mantıken. Arkadaşlar 2.16'da bitirdi adam. Yani helal olsun. Arkadaşlar şimdi dünya birincisine geldi sıra. Bomba gibi. Dünya birincisinden bahsediyoruz arkadaşlar. Yani bu adam, yani izleyeceksiniz, hayran kalacaksınız ya. Bir insan bu kadar lokum gibi geçemez. 1.56 arkadaşlar. Evet izliyoruz.
What else do I want to know about RE4?
Arkadaşlar Steam'den canlı olarak veriyor.
<laughs> I don't know what there is to know about RE4, you know?
Evet. Kazandan çıkıyor. Evet atladı. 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 Arkadaşlar bu adamı sessiz sakin izleyin abi. Ben bu kadar profesyonel bu oyunu oynayanı görmedim. Dünya birincisini hak etmiş yani. Abi bu kadar lokum gibi geçilmez. Hop. Burada tek hatası. Şuna bakın arkadaşlar ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Şuna bak. Şuna bak, şuna şuna. Şura zaten beni bitirdi. Hüp. Nereden nereye atlıyor abi? Buna bir şey diyemezsiniz. Şuna bak, adam bitirdi oyunu yani. 42 saniye. Diğerleri 1.13'lerde falan geldi buraya. Çok fark. Evet, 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 evet. Arkadaş bu ne böyle? Arkadaşlar çok seri oynuyor. Keşke otursaydı. İyi atardı kendini, oturtma. Yok abi ben böyle bir şey görmedim ya. Şuna bak, şuna, şuna. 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 Evet burada bir zaman kaybediyor. Arkadaşlar burayı izleyin. Ben böyle profesyonel geçiş görmedim. Tek hamle. Arkadaşlar hareket bu. Ya adam burada bildiğiniz komboladı arkadaşlar. Üçlü combo. İzliyoruz. Attı, tuttu, çattı. 3. Bitti. Burada bir zaman kaybetti diyor hatırlıyorum ama evet burada biraz zaman kaybetti. Aynen. Bu da tuttu, götürüyor, götürüyor, götürüyor. Evet arkadaşlar.
Evet, bitirdi. 1.42 tabi çıktı etti. 1.56 olacak o tabi.
We did it.
Fark ettiniz mi arkadaşlar? Adam yerini ezberlemiş. Nereye gideceğini, nereye atacağını biliyor. Artık ne kadar saat oynadıysa.
We got it. We got the sub 2. We did it. There we go. 156.
1.56.36 arkadaşlar.
Fuck yeah. Let's fucking go. Easy peasy.
Yani helal olsun ya. Alkışlamak lazım bunu. Vallahi alkışlamak lazım ya.
Uninstall time.
Yemin ediyorum millet <laughs> yaza yaza lago.
You see this shit? You see this shit?
Arkadaşlar adam oyunu siliyor şu an. Oyunu siliyor.
This shit game?
<laughs> Adam oyunu siliyor. Dünya birincisini aldı, siliyor. Bence de en iyisini yapıyor.
It's time to fucking uninstall.
Çünkü bir daha bağımlılık yapıyor.
Get rid of it.
Vay, helal olsun ya.
It's gone. It's fucking gone.
Helal olsun. Bence de siz.
It's fucking done.
Evet arkadaşlar. Bugün size geçilemeyen dağ tırmanışı oyununun dünya birincilerini gösterdim arkadaşlar. İnşallah umarım beğenmişsinizdir diyorum. Aşağıdan ortadan hemen benim profil resmim çıkacak. Ona abone olmayı unutmayın. Sağ sol yukarıda ya da neredeyse artık sağ solda büyük ihtimalle ya da aşağıda diğer video albümlerim çıkacak arkadaşlar. Oradan da diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzereyle. Hoşça kalın arkadaşlar.